Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem kolay hem güzel altı sırada harika bir model yapacağız. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın bile kolaylıkla yapabileceği hem şık hem güzel hem gösterişli bir model olacak. Google Trend, YouTube Trend modellerinden yine şöyle Alize Baby Best'in güzel şöyle krem rengi, krem bir beyaz ipiyle desenimizi hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle orta kalınlıkta bir ip hanımlar. Evet, şöyle üç buçuk milim her zaman kullandığım şişlerimi kullanıyorum ve desenime hemen geçiyorum. Ben ilmeklerimi atarken sevgili hanımlar, sizler de henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle destek verirseniz inanın beni çok çok mutlu edersiniz. Evet, şöyle beş ve beşin katları artı iki ilmekten oluşan ilmeklerimizi atalım hanımlar. Evet, şöyle ilmeklerimizi alıyoruz. bir, bakın çapraz yaptım. Şöyle iki, üç, dört, beş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek benim bir modelim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. İkinci model bir, iki, üç, dört, beş. Bu da üçüncü model. üç model üzerinden desenimizi anlatalım. beş ve beşin katları yapıyoruz. Artı dört ilmek ilave ediyoruz modeli tamamlamak için. bir, iki, üç ve dört. Evet, ilmeklerimizi attık. Şimdi desenimizi kuralım arkadaşlar. Şöyle sizler lastik sevdiğiniz, dilediğiniz tüm lastik modellerini uygulayabilirsiniz. Ben şöyle bir sıra arka yüzden düz öreceğim. Ön yüzde desenimi kuracağım arkadaşlar. Bakın şöyle iki, dört, beş, iki, dört, beş, iki, dört, beş, dört ilmekte ikisi modelimi tamamlamak için, ikisi de sağda ve solda kullanacağımız kenar ilmekleri. Yani yapacak olduğumuz örgülerde dikiş ilmekleri hanımlar. Kenar ilmeğimi hemen yeni başladığım için örüyorum. Şöyle bir sıra düz öreceğim. Ön yüzde desenimi kurmaya başlayacağım arkadaşlar. Sizler sevdiğiniz, dilediğiniz tüm lastikleri uygulayabilirsiniz. Ben şimdi örgünün arka yüzündeyim. Ön yüze geçebilmek için şöyle bir sıra düz öreceğim. Ön yüzde desenimi kuracağım. Çeyizlik örgülerde, yelek modellerinde, hırka modellerinde, süveter, atkı, bere, yani aklınıza ne geliyorsa tüm örgü modellerinde kullanabileceğiniz hem gösterişli hem güzel bir model. Yani çok basit ama gösterişli bir model.
Evet, şöyle bir sıra düz ördüm bakın. Şimdi desenimi kurmak için örgümün ön yüzüne geçiyorum ve desenimi kurmaya başlıyorum. Modelin birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ipim ön tarafta. İki tane ters örüyorum. Bir, iki. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ördüm. Üç tane düz. Bir, iki, üç. Üç tane düz. Modelimiz bakın. Bu kenar ilmeğimiz. Burada beş ilmeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş. Bizim modelimiz beş ve beşin katlarıydı bakın. iki ters üç düz. Yani beş ilmekle deseni kurmuş olduk. Şimdi yine ara ilmeği olan iki ters ilmeğimi yapıyorum. üç düz. bir, iki, üç. iki ters, bir, iki. Yani iki ters üç düz. iki ters üç düz. bir, iki, üç. iki tersimizi yapıyoruz. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Modelimin birinci sırasını bakın bu şekilde kurdum. Arka yüzdeyim ve modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane düz ördüm bakın. Kenar ilmeğinden sonra iki düz. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. üç ters, iki, üç, iki düz, bir, iki, üç ters, bir, iki, üç, iki düz, bir, iki, üç ters, bir, iki, üç, iki düz, bir, iki ve kenar ilmeği. Evet, modelin ikinci sırasında da bakın ilmekleri gördüğüm gibi ördüm. Modelin ön yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. Şöyle bir görüntümüz oluştu bakın. Şimdi modelin üçüncü ve dördüncü sırasında da aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini aldım. iki ters. Modelin üçüncü sırasındayız. iki ters, üç düz. bir, iki, üç. iki ters, bir, iki. Ara ilmeği, üç düz. bir, iki, üç. üç düzümüzü ördük. Yine ara ilmeği iki ters. bir, iki, üç. Bakın. bir, iki, üç düzümü ördüm. iki ara ilmeği ters ve kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Modelin üçüncü sırasında bakın bu işlemi yaptım. Modelin arka yüzündeyim ve dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada iki düz, üç ters. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. bir, iki, üç ters. iki düz, bir, iki. Yine üç ters, bir, iki, üç, iki düz, bir, iki, üç ters, bir, iki, üç, iki düz, bir, iki ve kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimizin dördüncü sırasında da bakın bu işlemi yaptık. Biz modelimize beşinci ve altıncı sıralarında şekil veriyoruz hanımlar. Şimdi dört sıramızı tamamladık. beşinci sıradayız ve modelimize, desenimize artık şekil vereceğiz hanımlar. Evet, şöyle bakın üç düzlerimiz ve aradaki iki ters ilmeklerimiz. Şimdi modelimizin beşinci sırasındayız ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters örüyorum bakın. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters. Bir kez doluyorum. Bakın bir kez doluyorum. üç tane düz ilmeğim var. Birincisini örmeden alıyorum. Bu iki düz ilmeğin şöyle arkalarından alarak bakın yönlerini değiştiriyorum ve tekrar takıyorum geriye. İçeriden dışarı doğru bu iki ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Ve buradaki örmeden aldığım ilmeğin içinden bakın ilmeğimizi geçireceğiz. Bunu ilmeğin içinden geçirdik. Bakın. Şimdi doladığımız ilmek ve bu ilmek, iki ilmeğimiz kaldı. Şimdi ilmeğimizde bir eksilme oldu. Arka yüzde bu ilmeği yine eski sayısına getireceğiz. iki ters. Bakın iki tersten sonra bir kez doluyorum yeni modelim için. Bir örmeden alıyorum. İki ilmeğin yönünü değiştiriyorum. İçeriden dışarı doğru iki ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğin içinden bu ilmeğimi geçiriyorum. Bakın. Tekrar iki tersimi örüyorum. Bu şekilde. Yine bir kez doluyorum. Birinci, üç düz ilmeğin birincisini örmeden alıyorum. İki ilmeğin yönlerini değiştiriyorum. Tekrar geriye takıp içeriden dışarı iki ilmeği birlikte ördüm. Örmeden aldığım ilmeğin içinden örmüş olduğum ilmeği geçirdim. Bakın burada dolama yapmıyoruz. Bakın ilmeklerimizin birer tane eksilme, eksilen ilmeği var. Buralarda bakın ilmekleri taktıktan sonra arttırma yapmadık arkadaşlar. Burada da yine yapmıyoruz. İki ters ve kenar ilmeği. Buradaki eksilen ilmeği şimdi modelimizin altıncı ve son sırasında yapıyoruz arkadaşlar. Modelin arka yüzündeyiz ve altıncı sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki. Ara ilmeğim olan iki düz ilmeği ördüm. Şimdi bakın ters ve doladığımız ilmek var. Burada bir ilmek eksiltmesi yapmıştık. Şimdi bir kez doluyorum bakın. iki tane ters örüyorum. bir, iki. Bakın şimdi buradaki üç ters ilmeğimiz tamamlanmış oldu. Bir doladık, bir ters ördük, bir doladığımız ilmeği ters ördük. Şimdi üç ilmeğimiz tekrar yerine gelmiş oldu. iki düz. Bakın yine ters ilmeğin hemen önünde bir arttırma yapıyoruz. Ters örüyoruz. Doladığımız ilmeği de ters örüyoruz. Ara ilmeğim olan iki düzü örüyorum.
Bakın iki düzden sonra hemen ters ilmek geliyor. Bir kez doluyoruz. Buradaki ters ilmeği ve doladığımız ilmeği ters örüyoruz. bir, iki düz ve kenar ilmeğini de düz ördüm. Evet, bir kez modeli ben şimdi sizlere anlattım. Tabii ki model ilerledikçe kendini gösterecek hanımlar. E, modelimiz şu an belli değil. Gerçekten muhteşem güzellikte bir model. Bakın bu şekilde. Şimdi e, sevgili hanımlar, burada birinci modelimi nasıl başladıysam ikinci modelimi de aynı şekilde başlıyorum. Şimdi dört sıra mesela önden düz arkadan ters, önden düz arkadan ters geleceğiz. Beşinci ve altıncı sıralarda şuradaki yaptığımız işlemi yapıyoruz. Hemen modelimizi tamamlayalım. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın birinci sırasını göstereyim. iki ters, üç düz, bir, iki, doladığım ilmeği de bakın düz ördüm. iki ters, hemen üç düz, bir, iki, üç, iki ters, yine bakın üç düz ilmeğimiz, bir, iki, doladığımız ilmek de üç oldu. iki ters ve kenar ilmeği. İkinci modelimizin birinci sırasını bakın bu şekilde yapmış olduk. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. İkinci modelin ikinci sırası. Kenar ilmeği. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. iki ters, üç düz. bir, iki, üç. Yine bir, iki düz, üç ters. bir, iki, üç, iki düz, bir, iki, üç ters, bir, iki, üç, iki düz, bir, iki ve kenar ilmeği. Evet sevgili hanımlar, bakın ikinci sırasında modelimizin ilmekleri gördüğümüz gibi ördük. Şimdi yine burada üçüncü ve dördüncü sıralarda ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz yine hanımlar. Biz modelimizi beşinci ve altıncı sıralarda kuruyoruz. Kenar ilmeğim iki ters, üç düz, bir, iki, üç. Bakın üç düz, iki ters, bir, iki. Yine bir, iki, üç düz, iki ters, bir, iki. Ara ilmeklerimiz iki ters. bir, iki, üç düz, iki ters ve kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, bu şekilde modelin üçüncü sırasını tamamladık. Şimdi arka yüzdeyiz. Modelin dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki düz, üç ters, bir, iki, üç, iki düz, bir, iki düz, üç ters, bir, iki, üç.
Tekrar iki düz, üç ters, bir, iki, üç, iki düz ve kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Evet, modelimizin arka yüzünde dördüncü sırasında da bu işlemi yaptım arkadaşlar. Modelimizin bakın şöyle beşinci ve altıncı sıraları şekil verme sıraları. Şimdi modelin beşinci sırasındayız. İkinci modelimizin daha anlaşılır olsun diye ikinci bir modeli de gösteriyorum. Kenar ilmeğim iki ters. Bakın modelin beşinci sırasındayız. Şimdi bir kez doluyorum bakın. Burada üç tane düz ilmek var. Birincisini örmeden alıyorum. Bu iki düz ilmeğin şöyle yönlerini çeviriyorum. Tekrar geriye takıyorum. İçeriden dışarı bu iki ilmeği birlikte ördüm. Örmeden aldığım ilmeğin içinden örmüş olduğum ilmeği geçirdim. Bakın. Şimdi burada ilmeğimizde bir eksilme oldu. Arka sırasında son sırada ilmeğimizi tekrar yerine getireceğiz. İki ters. Bakın. Bir kez doluyorum. Bir kez doluyorum. üç düz ilmeğin birincisini örmeden alıyorum. İki ilmeğin de bakın yönlerini değiştiriyorum. İçeriden dışarı bu iki ilmeği birlikte örüyorum. Hemen örmeden aldığım ilmeğin içinden ördüğüm ilmeği geçirdim. İki ters örüyorum. Daha sonra bir kez doluyorum. Bakın üç düz ilmeğe geldim. Birinci ilmeği örmeden alıyorum. İkinci iki ilmeği de yönlerini çevirip şöyle içeriden dışarı ördüm. Örmeden aldığım ilmeğin içinden örmüş olduğum iki ilmeği geçirdim. Yine iki ters, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, modelin beşinci sırasında bakın bu işlemi yaptık. Modelimiz artık belli olmaya başladı. İlerlemiş hali muhteşem oluyor hanımlar. Altıncı ve son sırasındayız modelimizin. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki düz örüyorum bakın. Kenar ilmeğinden sonra iki düz. Bakın bizim üç ilmeğimiz olması gerekiyor. Ön yüzde ilmeğimizde eksilme yapmıştık. Şimdi bu ilmeği tamamlıyoruz. Bir kez doluyorum. Bakın ters ilmeğin hemen önünden doluyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bakın. Şimdi bu doladığımız ilmek de ters ilmek. üç ters ilmeğimiz yerine gelmiş oldu. iki düz. Tekrar bakın ters ilmeğin hemen önünden bir dolama yapıyorum. iki ters ilmek örüyorum. iki düz. Hemen yine ters ilmeğin önünden bir dolama. Eksilttiğimiz ilmeği tekrar yerine getirdik. Bakın bir, iki, üç. Yani ön yüzde üç düz ilmek olacak. iki düz. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Evet sevgili hanımlar, şimdi sizlere ben iki model anlatmış oldum. Bakın modelimiz bu şekilde. Şimdi ön yüzden e, ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Arka yüzden de yine ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Birinci ve ikinci sırayı bu şekilde. Üçüncü sıraya gelince yine ilmekleri gördüğümüz gibi. Dördüncü sıraya geldiğimizde yine gördüğümüz gibi. Ama beşinci sıraya geldiğimizde burada beşinci sırada yaptığımız işlemi ve altıncı sırada yaptığımız işlemi modelimizin devamında uyguluyoruz. Evet sevgili hanımlar, Örgü bilmeyenlerin bile kolaylıkla yapabileceği, görüntüsü muhteşem, harika bir model. Umarım beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Çok kolay ve güzel bir model hanımlar. Modelimizin hemen şöyle ilerlemiş halinde sizlere bir göstereyim. Fikir olsun hanımlar. Genel duruşun nasıl olduğunu dair. Bakın hanımlar, esnek açılabilen harika bir model. Çok sevilen bir model. Yıllar öncesinde ben bu modelimizin yeşilini de yapmıştım ve sizler çok sevmiştiniz. Milyonlar izlenmişti. Umarım yine seversiniz ve benimle birlikte sizler de yaparsınız. Evet, bu şekilde bakın. Harika. Ters lale modeli sevgili hanımlar. Bu şekilde. Umarım beğendiniz. Umarım hoşunuza gitti. Hem yapılışı çok kolay, hem gösterişli, hem güzel. Bay bayan örgülerinde kullanabileceğiniz, çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde, çeyizlerde, hırkalarda, yeleklerde, atkılarda, berelerde, bebek battaniyelerinizde, yani örgüye dair her şeyde, her yerde kullanabileceğiniz güzel bir model. Umarım sizler de benimle birlikte örmüşsünüzdür, beğenmişsinizdir desenimi sevgili hanımlar. Ee, beğendiğiniz, hoşunuza giden e, modellerimde yorumlarda belirtirseniz hanımlar çok çok mutlu olurum. İnşallah e, aklınıza kafanıza takılan bir şey olursa da yazarsanız en kısa zamanda dönmeye de çalışırım arkadaşlar yorumlarınıza. Evet, bugünlük modelimiz buydu sevgili hanımlar. Umarım beğendiniz, umarım hoşunuza gitti. Yeni modellerde tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Annemin Örgü Dünyası sizleri çok seviyor. Sizler de Annemin Örgü Dünyası'nı çok seviyorsunuz. Ben de sizlerin sevgisine layık olabilmek için en güzel modellerle sizlerle birlikteyim. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.